Evet hocam, yolculuk nereye?
Heybeliada'ya kampa gidiyoruz. beş gün, e, açıkçası çok uzun değil, kısa bir kamp olacak. E, amacımız iyice bir kaynaşmak, çocuklara takım ruhunu yansıtmak, biraz beceri ve kondisyonlarını geliştirmek. İnşallah güzel olacak. Teknemiz de geliyormuş galiba. Yarım saate yola çıkmış oluruz.
Evet. Evet, e, sporcular denizden kendi imkanlarıyla gidiyor.
Evet, Heybeliada'nın imkanlarıyla bir teknemiz var herhalde. Onunla e, valizlerimiz ve trailerlerimiz gidecek. Biz de denizden gideceğiz. İnşallah keyifli olacak.
Süper. İyi seyirler, iyi kamplar.
Teşekkürler, teşekkürler. Ayar yapmayın arkadaşlar. Oraya biz orada yapacağız ayarları.
Heybeliada'ya mı gidiyorsunuz? Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım.
Vay süper. İyi kamplar.
Teşekkürler.
Nereye gidiyorsunuz?
Heybeliada'ya.
Nasıl bir kamp bekliyor sizi?
Beş günlük güzel bir kamp.
Vay, mut- heyecanlı mısın?
Yo, daha önce gittim.
<laughs> Süpersin.
Ee, Heybeliada'ya.
Daha önce gitmiş miydin Heybeliada'ya?
Hayır.
İlk defa mı gidiyorsun?
Evet.
Heyecanlı mısın peki?
Evet.
Bir hafta oradasınız. Arkadaşlarınla, hocanla beraber. Nereye gidiyorsunuz?
Heybeliada.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Daha önce kampa gitmiş miydin?
Bir kez.
Nereye gitmiştin?
Yine Heybeliada'ya gitmiştik.
Ha, daha önce gittin, sevmiş miydin orayı?
Yani.
Denizden mi gideceksiniz Heybeliada'ya?
Evet. Evet.
Tamam, size iyi seyirler.
Teşekkür ederiz. Defne gel yardım et. İskele bu.
Zehra trailer, Zehra trailer.
Ben aldım, ben aldım.
Ya. Alaz. Hadi rampaya geç.
Haydi kırmadan, kırmadan, kırmadan.
Görüşürüz. Bay bay.
Hemen şöyle trailerleri getirin bana atılanları. Sırayla haydi.
Abi ben nasıl atacağım? Harbi. Şöyle gireceğim. Ben nasıl?
Abi şöyle suya atlayayım.
Niye su yapıyorsun? Ya hepiniz aynı anda atmayın. Trailerleri kim getirecek?
Ben.
Haydi trailerleri iki iki atın, trailerleri getirin bana.
Sen yana doğru kay öyle.
Hep içeride kalıyorsun ha.
Evet. Çünkü oradan getiriyorum. Yanlış oluyor.
Gel buraya sen de hemen. Gel gel gel.
Yiğit yardım et. Yardım et Yiğit.